Merhaba güzel insan, merhaba güzel kardeşim. Sıfırdan Almanca öğreniyorum serimizde çok güzel bir video ile tekrar karşındayım. Bir önceki videoda Almanca'daki en önemli fiillerden birisi olan hangi fiili öğrendik? Sein fiilini. Sein fiilinin çekimini öğrendik, anlamını öğrendik, cümle kurmayı, soru cümlesi kurmayı, olumsuz cümle yapmayı öğrendik. Peki bu videoda ne yapacağız? Bakalım gerçekten öğrendik mi? Öğrendik sein fiilini ama kullanabiliyor muyuz? Videoyu izledim, faydalı bir şekilde bitirmiş miyim? Veya gerçekten de hocam ben öğrenmişim. Artık sein fiilini öğrendim, anlamını öğrendim, yetmedi. Cümle de kurabiliyorum. Soru cümlesi de yapabiliyorum. Olumsuz cümle de yapabiliyorum kısmı gerçekten var mı? İşte sein fiili ile ilgili çalışma videomuzda, yani bu videoda bunu göreceksin. Şimdi videoya geçmeden önce minnak bir hatırlatma ve diyoruz ki kanalımıza abone ol. Videolarımızı beğen, videolarımıza yorum yap. Bir nokta, bir emoji, bir teşekkür, bir Allah razı olsun, bir çiçek, böcek fark etmez. Abonelikleriniz, beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok önemli, çok değerli, benim için en büyük motivasyon diyor ve videoya başlıyoruz. Hatırlarsan bir önceki videoda ne dedik sana? Almanca'daki en önemli nokta fiilleri kişilere göre çekimlemektir. Bak bu çok önemli. Bu altın nokta. Bir önceki videoda mutlaka çekimlemeyi öğren dedim. Şimdi mini bir tekrar yapalım. Sein fiili anlamı neydi? Olmak. Ben nerede olduğumu anlatırken, nasıl olduğumu anlatırken, mutlu muyum, üzgün müyüm, evli miyim, bekar mıyım, zengin miyim, fakir miyim? Medeni durumumu anlatırken veya herhangi kendimle ilgili bir bilgi verirken, mesleğimi anlatırken, anneyim, babayım gibi her zaman ama her zaman sein fiilini kullanırız. Ich bin, ich bin. Du bist, du bist. Er, sie, es ist. Er, sie, es ist. Wir sind, wir sind. Ihr seid, ihr seid. Sie sind, sie sind. Ve sie sind, sie sind. Ich bin, du bist, er, sie, es ist. Wir sind, ihr seid, sie sind, sie sind. Bu çekimlemeyi kişilere göre sein fiilini şu çekimlemesini çok çok iyi bilmelisin. Ben Almanca öğrenmek, konuşmak istiyorum, Almancamı geliştirmek istiyorum diyorsan çok çok iyi bilmelisin. Şimdi bir de cümleler üzerinden hatırlayalım. Ich bin müde. Ich bin müde. Ben yorgunum. Nasıl olduğumuzu anlatırken hangi fiili kullanıyorduk? Sein. Ich bin müde. Ben yorgunum. Du bist glücklich. Du bist glücklich. Sen mutlusun. Ich bin, du bist. Er, sie, es ist hier. O burada. Er, sie, es ist hier. O burada.
Nerede olduğumuzu anlatırken hangi fiili kullanıyorduk? Sein fiili. Öğrenciyim, öğretmenim, mühendisim, doktorum, ev hanımıyım, satış elemanıyım fark etmez. Mesleğimizi söylerken yine sein fiilini kullanıyoruz. Wir sind Schüler. Wir sind Schüler. Biz öğrenciyiz. Biz derken sind çekimini yapıyoruz. Ihr seid zu Hause. Ihr seid zu Hause. Sizler evdesiniz. Ve sizler derken hangi çekimi yapıyorum? Seid. Sie sind in der Türkei. Sie sind in der Türkei. Nerede olduğumuzu anlatırken ne yapıyoruz? Sein fiilini çekimliyoruz. Es küçük. O zaman ne diyeceğiz? Sind. Sie sind nett. Sie sind nett. Nett kibar, nazik demek. Siz kibarsınız demek istediğimiz zaman da Sie'ye ne gelecek? Sind geliyor. Şimdi önce sein fiilinin çekimini hatırladık. Sonra cümleleri hatırladık. Hadi gel bakalım. 3 adımda mini testler yapacağım sana. Bakalım sein fiilini gerçek anlamda öğrenmiş misin? Boşluk doldurma mini test 1. Cümle kurmayı öğrenmiştik, hatırlıyor musun? Bir önceki videoda sein videomuzda. Şimdi görelim bakalım. Ben sana ne dedim? Almancanı geliştirmek, ilerletmek istiyorsan kişileri ve fiillerin kişi çekimlerini iyi bilmek zorundasın. Şimdi sana 5'er saniye vereceğim. Her bir soruda 5'er saniye. Ve daha sonra ben cevabı buraya yazacağım. İstersen burada videoyu durdur. Hepsini cevapla. İstersen de benimle beraber git. 5 saniye 5 saniye. Adım 1. Ich bla bla Lehrer. Ich bla bla Lehrer. Lehrer öğretmen demek. Almanca'da mesleğini söylerken her zaman sein fiilini kullanırsan. Şimdi 5 saniyem var. Başladı, durdur. Buraya ne gelmeli? Dıt, bitti. Peki sen buraya ne yazdın? Buraya ich kişisi olduğu için ne gelmeli? Ich bin Lehrer. Ich bin Lehrer. Ben öğretmenim. Du bla bla müde. Du bla bla müde. Müde neydi? Yorgun. Ben sen yorgunsun demek istiyorum ama buraya ne gelmeli? Du var burada. Buraya ne gelmeli? 5 saniyen var. Başladık. Bitti. Dıt. Bırak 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 bırak. Bitti. Buraya ne getirdin sen? Söyle bakalım kulağıma. Kulağıma söyle, ne getirdin buraya? Süpersin. Du bist müde. Du bist müde. Sen yorgunsun. Du'dan dolayı ne gelmeli? Bist. Wir bla bla in Berlin. Diyeceğiz ki biz Berlin'deyiz. Biz Berlin'deyiz. Nerede olduğumuzu anlatırken de yine sein fiilini kullanıyoruz. Peki buraya ne gelmeli? Durdur videoyu, 5 saniyen var, başladı.
Dıt, bitti. Ne getirdim peki buraya? Wir biz dediği için ne gelmeli? Wir sind. Wir sind in Berlin. Biz Berlin'deyiz. Ve er bla bla Ali diyeceğiz ki o Ali. O Ali, o Ahmet, o Ayşe, o Fatma fark etmez. Buraya ne gelmeli? Hemen 5 saniyem var. Tık. 4 bitti. Ne getirdim peki buraya? Söyle bakalım. Er ist Ali. Er ist Ali. Şimdi benimle beraber lütfen oku. Ich bin Lehrer. Du bist müde. Wir sind in Berlin. Er ist Ali. Şimdi soruyorum sana güzel insan. 4 tane de kaç tane doğru yaptın? Kaç tane yanlış yaptın? Dördünü de doğru yaptın mı? Hocam ben şunları doğru yaptım, şunları yanlış yaptım. Şundan dolayı doğru yaptım, şundan dolayı yanlış yaptım. Hocam sanki ben burayı anlayamadım gibi. Buradaki doğru yanlış oranını lütfen videonun altındaki yorum kısmına yaz bakalım. 1, 2, 3, 4. Kaç doğrum var, kaç yanlış var? Yoruma bekliyorum. Evet güzel insan, normal cümle kurmayı öğrendik. Testini yaptık. Şimdiki olayımız nedir? Olumsuz cümleler. Olumsuz cümleleri ben sein fiilinde ne yapıyordum hatırla. Sein fiilinde olumsuz cümle kullanmak için, kurmak için ne getiriyordum? Nicht. Bak burada. Nicht, nicht, nicht. Ve ben bu nicht'leri hep nereye getiriyordum? Fiilden sonra. Bak bunu sakın unutma. Olumsuz cümlede yorgun değilim. Evde değiliz. O Ali değil demek istiyorum. Her birini tek tek yapacağız. Yine 5 saniye vereceğim sana ve başlıyoruz. Öncelikle ich bla bla nicht müde. Ich bla bla nicht müde. Yorgun değilim derken buraya ne gelmeli? Sein fiilinin hangi çekimi gelmeli? 5 saniyen var. Başladı. Tek bitti. Bırak. Ne getirdin bakayım söyle buraya. Haydi söyle buraya ne getirdin? Duyamadım. Süpersin. Ich bin nicht müde. Ich bin nicht müde. Yorgun değilim. Geldik Nummer 2. Wir bla bla nicht zu Hause. Biz evde değiliz diyeceğiz. Misafir aradı. Misafire de gelmesini istemiyoruz diyeceğiz ki biz evde değiliz. Gelmeyin. Biz evde değiliz. Nasıl söylemeliyiz? Buraya sein fiilinin hangi çekimi gelmeli? 5 saniyen var. Başladı.
Tık bitti. Ne getirdim söyle bakalım buraya. Wir sind nicht zu Hause. Wir sind nicht zu Hause. Biz evde değiliz. Er bla bla nicht Ali. Diyeceğiz ki o Ali değil, o Ahmet değil, o Ayşe değil, o Fatma değil. Nasıl söyleriz bunu? Buraya ne gelmeli? Hemen sein fiilinde fiilin hangi çekimi buraya gelmeli? 5 saniyen var. Başladı. Bitti. Bırak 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 bırak. Ne getirdim bakalım? Söyle kulağıma. Söyle kulağıma. Biliyorum ki doğru yaptın. Ne getirdim buraya? Er ist nicht Ali. Şimdi benimle beraber lütfen okur musun? Ich bin nicht müde. Ich bin nicht müde. Wir sind nicht zu Hause. Wir sind nicht zu Hause. Er ist nicht Ali. Er ist nicht Ali. Şimdi burada kaç doğru yaptın, kaç yanlış yaptın? Videonun altındaki yorum kısmına lütfen yaz. Hocam olumsuz cümlelerde 3'te 3 doğru yaptım. Hocam olumsuz cümlelerde 1 doğru 2 yanlış yaptım. Hocam olumsuz cümlelerde 2 doğru 1 yanlış yaptım. Hocam ben hiçbirini anlamamışım. Olumsuz cümlelerde 3'te 3 yanlış yaptım gibi. Kaç doğru kaç yanlışım var? Videonun altındaki yorum kısmına lütfen yaz. Bakalım kimler doğru kimler yanlış yapmış. Ve geldik soru cümleleri mini test 3. Cümle kurmanın testini yaptık. Olumsuz cümlenin testini yaptık. Şimdi de olayımız nedir? Soru cümleleri. Bakalım sein fiiliyle ilgili soru cümlesi kurmayı öğrendik mi? Öğrendik ama kurabiliyor muyuz? Bunları göreceğiz şimdi. Soru cümlelerinde ne yapıyorduk hatırla? Fiili başa, kişiyi ikinci sıraya alıyorduk. Soru cümleleri kurmak istiyorsak 1 ve 2. Buraya verb yani fiil gelmeli. Buraya Personalpronomen yani kişi gelmeli. Yani buraya sein fiili gelmeli. Buraya ich, du, bla bla gidiyor. Sıralama bu şekilde olmalı. Şimdi bakalım soru cümleleri kurmayı öğrendik mi? Yorgun musun? Eşimiz, dostumuz, arkadaşımız, annemiz, babamız işten geldi veya bir yerden geldi. Ve ona sormak istiyoruz. Yorgun musun? Nasıl soracaksın? 5 saniyen var. Buraya ne gelir? Haydi bakalım. Tık bitti. Ne getirdim buraya? Şuradaki kişi çekimine dikkat et. Du, du. Sein fiilinde du çekiminde ne var? Bist. O zaman buraya ne gelmeli? Bist du müde? Bist du müde? Yorgun musun? Bist du müde? Yorgun musun? Dikkat, birinci sırada fiil, ikinci sırada kişi. Şimdi bir ortama girdik ve soracağız. O burada mı?
Ayşe burada mı? Fatma burada mı? Ali burada mı? Veli burada mı? Bu soruyu da biz bir yerde olduğumuzu anlatırken sein fiilini kullanıyorduk. Peki buraya ne gelmeli? 5 saniyem var. Başlıyoruz. Başla. Bitti. Tık. Bırak bakalım kalemi. Buraya ne gelmeli? Dikkat. Burada hangi çekim var? Er. Er çekimi var. O zaman buraya ne gelmeli? Ist. Ist er hier? O burada mı? Bir erkek için. Eğer ben buraya ist sie hier deseydim, o burada mı? Ama bir kadın için. Eminim bunu da doğru yaptın. Şimdi geldik. Bla bla ihr Schüler. Sizler öğrenci misiniz diyeceğiz. Karşımızda 3-4 kişi, 5-6 kişi var ve onlara sormak istiyoruz. Sizler öğrenci misiniz? Sizler öğretmen misiniz? Sizler ev hanımı mısınız? Sizler öyle misiniz? Sizler böyle misiniz? Tüm sorularda sein fiilini kullanıyoruz. Şu çekime dikkat, kişiye. Peki buraya sein fiilinin hangi çekimi gelmeli? 5 saniyem var. Bırak bakalım kalemi. Ne getirdim buraya? Madem burada ihr var, o zaman buraya ne gelmeli? Seid ihr Schüler. Seid ihr Schüler. Seid ihr Schüler. Öğrenci misiniz? Tak, ne oldu? Birinci sıraya fiilleri, ikinci sıraya kişileri yaptım. Peki şimdi sana soruyorum. Güzel insan. Sein fiilinde soru cümleleri kurmanın mantığını kavradık mı? Soru cümleleri kurmayı öğrendik mi? Soru cümleleri kurmayı, kullanmayı öğrendik mi? Kaç tane doğru yaptın, kaç tane yanlış yaptın? Lütfen videonun altındaki yorum kısmına yaz. Hocam ben soru cümlelerinde 3'te 3 doğru yaptım. Hocam ben soru cümlelerinde 3'te 2 doğru yaptım, bir yanlış yaptım. Hocam soru cümlelerini galiba ben anlamamışım. 3'te 3 yanlış yaptım. Hocam soru cümlelerinde şuraya takıldım, burası oldu, burası olmadı. Lütfen videonun altına yorum kısmına yaz bakalım. Bir görelim arkadaşlarımız ne durumda? Cümle kurma mini testi ne durumda? Olumsuz cümle kurma mini testi ne durumda? Soru cümleleri mini testi ne durumda? Yorumlarınızı, cevaplarınızı, doğru ve yanlışlarınızı yorumlara bekliyorum güzel insan. Şimdi ben bu videonun sonuna geldim. Güzel güzel sein fiilini öğrendik. Sein fiilinin çalışma videosunu çektik. Peki sırada ne var? Tabii ki bana destek olmak. Daha fazla video gelsin, daha fazla içerik gelsin, daha fazla Almanca gelsin istiyorsan ne yapman gerekiyor? 1. Hala abone olmadıysan YouTube kanalımıza abone oluyorsun. 2. Hemen bu videoyu beğeniyorsun. Ve 3. Videonun altına yorum kısmına bir yorum bırakıyorsun. Bir nokta, bir emoji, bir teşekkür, bir Allah razı olsun. Çiçek, böcek, empati, konfeti fark etmez. Yorumlarınız, beğenileriniz, abonelikleriniz beni YouTube algoritmasında öne çıkarıyor. Bu da benim için en büyük motivasyon güzel insan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben oraya geçiyorum. Seni de bekliyorum.